Merhaba arkadaşlar, köy evinden selamlar, sevgiler ve hayırlı Ramazanlar dilerim. E, bugün de Ramazan'ın ikinci günü. Allah'ım da tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Sağlık, sıhhat içerisinde Ramazan'ı geçirelim inşallah. Bugün de şifalı otlarla devam ediyoruz. E, ben bahçeye geldim, yan bahçeye ve birkaç tane yine yenilebilir otlardan toplamaya başladım. İşte burada çoban çantası topladım, aşotu topladım orada, gelincik otu topladım. Şimdi de ama haldere geldim. Bizde halder diyorlar. Başka yöresel isimleri vardır bu bitkinin. Hardal otu da deniliyor. Çok mükemmel bir bitki. Çok sevdiğim de bir bitki. İdrar yolu enfeksiyonlarında özellikle tedavi edici özelliğe sahip. Bunun pilavı da yapılıyor arkadaşlar. Salatalara da konulabiliyor. Aroması mükemmel. Sade bir şekilde de yenilebiliyor. Tabii başka başka şifalara da sahip bu. Ama tüm aslında bitkiler antioksidan özellikli, kanser önleyici, bağışıklık sistemini güçlendiriyor yenilebilen otlar. Ama bunun da en büyük şifası idrar yolu enfeksiyonlarını temizlemesi. Ama arkadaşlar ölçülü dozda tüketiyoruz yine. Çoğu zarar azı karar diyorum. Ve arkadaşlar Allah'ın bir lütfu bu otlar bize aslında. O kadar şifalı bitkiler var ki bizim topraklarımızda. Yani şu yenilebilen otların hepsi kansere karşı mücadele edebilecek otlar. Hücre yenileyici, bağışıklık sistemi güçlendirici. Yani bunlardan mutlaka az da olsa tüketmeliyiz. Tabii benim bahçede başka otlar da var. Şimdi onu da göstermek istiyorum. Şu mesela acı marul arkadaşlar. E, akşam iftarın yanına da e, yeşillik olsun diye birkaç tane şifa olsun diye bunlardan da şöyle toplamak istedim. E, burada bir tane de e, yoğurt otu gördüm. Size onu da göstereceğim. Bahçede çok yoğun olmasa da yoğurt otu var arkadaşlar. Bir iki tane de yine şifa niyetine şöyle yoğurt otlarından da kopartalım. Şöyle bakın göstereyim, yaprakları böyle böyle bir yapış yapış, o değişik bir ot arkadaşlar. Sonra topladığımda detaylı bir şekilde videosuyla gelirim onun. Birazcık gördüğünüz gibi çeşitli otlardan topladım ama toplamaya devam. Ama şuradaki hardalları göstermeden geçmeyeyim arkadaşlar. Halder otu mükemmel, burada böyle tarla olmuş. Şuradaki tazeleri alayım. Bunları da bak dayanamadım, yine koparıyorum. Akşam inşallah afiyetle yiyeceğim. Diğerlerinin de arkadaşlar kavurması, pilavı falan yapılıyor. Onun videosuyla da yine karşınızda olacağım inşallah. Bakın burada ne buldum? Uğur böceği. Uğur böceğini çok severim ve birçoğumuz da uğur böceğinin uğur getirdiğine inanırız. Ve tüm takipçilerime de inşallah uğur getirsin. Burada da ballı baba çiçeği var arkadaşlar. Ballı baba otunu da size göstermiş oldum ve yine ben ot toplamaya devam ediyorum. Çünkü burada yenilebilen otlar var. Ama şu anda bu aş otu muydu ya da kuş ekmeği miydi ya da farklı ot muydu, şu an ismi aklıma gelmedi. Tadına baksam aş otu diye netleşeceğim ama bir şey diyemiyorum. O yüzden ben yenilebilir ot olduğunu bildiğim için toplamaya şu an devam ediyorum. Sonra ismiyle de yine faydasıyla da bu otlarla da karşınızda olacağım arkadaşlar. Yoğurt otuyla özellikle e, Bal, ballı baba otuyla da geleceğim. Çünkü bahçede hangisi yoğun varsa onunla geliyorum. Çünkü onları da hem kurutuyorum kendim için şifa niyetine, sonra yemeklerime kullanmak için, hem de taze taze şu an Ramazanlık gün tüketiyorum. Evet, videomu da buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Çünkü yine yeni yeni videolarla karşınızda olacağım. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.